Bu işe bakışını soruyor kıymetli hocam.
Şimdi efendim bu sigorta bizim müçtehit imamlar döneminde olan bir şey değil, peygamber döneminde olan bir şey değil.
Evet.
Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de, peygamberimizin hadislerinde, müçtehit mezhep imamlarımızın içtihatlarında bu konuyla ilgili bir şey yok. Ama tabii genel anlamda helal haram kıstasları, kriterleri var.
Evet.
Şimdi sigortada ne yapılıyor? Sigorta yaptıracak olan kişi efendim e, prim yatırıyor e, ve sigorta ettirdiği şeyin başına bir felaket gelmesi halinde belirli meblağda para alıyor. Gelmemesi halinde de yatırdığı prim gidiyor.
Evet.
Öyle değil mi?
Doğru.
Ha. Bu konu muasır bir konu ve ilk defa e, bizim İbn Abidin diye bin dokuz yüzlerin başında vefat eden bir zat. Ya bin sekiz yüzlerin sonunda belki, tam net hatırlayamadım şimdi. O buna temas etmiş. O dönemde deniz taşımacılığında e, ecnebi, yani yabancı Hristiyan şirketler tarafından sigorta yaptırılıyormuş. Sadece o temas etmiş kendi döneminde çıktığı için. Ama zamanımızda bu yayıldı, her tarafta yayıldı, İslam aleminde yayıldı. Bu konuda ilim adamları tartıştılar, incelediler, çalıştılar ve Mecmaul Fıkhıl İslami diye bir şey var. E, kurum var.
Evet.
Mecmaul Fıkhıl İslami diye. O e, İslam Fıkıh Konferansı o diye dünyanın her tarafından toplanan, burada tartışıldı.
Cemiyeti.
O tartışmalarda asrımızda itimat edilen bazı alimler helal dediler ama orada çoğunluk bunun caiz olmadığını söyledi genel sigortanın. Bizim Türkiye'de Din İşleri Yüksek Kurulu bazı sakıncaları olmasına rağmen bu işin bir zorunluluk olduğunu ve bir takım mahzurları olmasına rağmen bu mahzurları izale eden, bu mahzurları ortada kaldıran bir sistem kurulana kadar kurul, mevcut sistemle sigorta yaptırmanın caiz olacağına dair Din İşleri Yüksek Kurulu'nun kararı var.
Evet.
Tabi bu karar biz gelmeden önceki kurullar tarafından alınmış. Tabi biz bize sorulan sorular bunu naklediyoruz. Şimdi bu ister bir taşıt sigortası olsun, ister bir ev sigortası olsun, ister tarım fark etmiyor.
Değiş. İster tarım.
Yani o karara göre caiz diye cevap veriliyor ama bu tümüyle mahzurdan hali değil. Tabi bir de şu var, zorunlu sigortalar var.
Evet.
Mesela taşıtta bir zorunlu sigorta var. Onda herhangi kimsenin bir kusuru olamaz.
Evet.
Yani bir sakınca söylenemez.
Ama o sigorta zaten her şeyi karşılamıyor.
Şimdi
Yani kasko dediğimiz ayrı bir şey var. Bu her şeyi karşılıyor.
ya bu kasko, biz demin söylediğimiz kasko değil mi?
Evet. Evet.
O DASK mesela çıktı şimdi. O mecbur mecbur tutuluyor, zorunlu.
Mesela DASK şu an zorunlu.
Tabi bunları yaptırması gerekiyor vatandaşın.
Evet.
E, yaptırdığı zaman da herhangi bir sakınca söz konusu olmuyor. Demek ki söylediğim ihtilaf, O kasko dediğimiz şeydeki tarım sigortası da bir bakıma kaskoya benziyor.
Evet. Yani çünkü en azından kaybı diyelim bir miktarsa o miktarın hemen yakınını alıyor çünkü yani.
Alıyor, belki daha fazlasını alıyor bazen.
Yani araç diyelim mesela diyelim böyle bir şeyde bir kaza oldu, perte çıktığında altmış milyarsa altmış binini alıyorsunuz.
Alıyor. Yani burada problem şu. Yani kimisi primi yatırıyor, yatırıyor, karşısında hiçbir şey alamıyor.
Evet efendim.
Ama kimisi yatırdığı primin on katını, yirmi katını, elli katını aldığı oluyor. Burada bir problem görünüyor. Bundan dolayı zaten tartışma var.
Beyefendi evet.